Şehit ailelerinin çok acayip korunup kollanması lazım. Yani geçenlerde de anlattım. Evet. Yani geçenlerde de anlattım.
Evet.
Bütün mahalle, köy sahip çıkacak. Şimdi mesela bir yere gidecek, bitti. Mutlaka onlar götürecekler. Yemek yiyecekler, aman diyecekler. Yemekler bizim. Her gün birisi. Kaç yıl? yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, ne kadarsa. Hiç fark etmez. Hep berekettir, hep berekettir. Nur yağar oralara. Yani çok çok önemlidir bu. Müthiş önemli. On, o günden itibaren onlara e, yemek yaptırtmak olmaz. Her gün komşular. Yani her gün imecene bir gün biri, bir gün biri, bir gün biri, bir gün biri. Bir gün biri, bir gün biri. Kıyafet de aldırtmayacaksınız. Mesela ölçüsünü alacaksın kıyafeti bizden. O kadar. Ya bir, bir de şehit ailelerine mesela bir şehit ailesi geldi değil mi? Evi kirada. Hemen para toplayıp o evi satın alıp oraya o şehit ailesine vermek lazım. Bir.